Hepimiz spor salonuna gideriz, aynaya bakarız ve kaslı bir vücut hayal ederiz. Kimimiz disiplinle, sabırla ve yılların emeğiyle bu hedefe ulaşmak isteriz. Ama bazıları daha hızlı bir yol tercih eder. Peki bu yolda kazanç ne, kayıp ne? Steroid kullanımı sadece fiziksel bir değişim mi yoksa büyük bir aldatmacanın parçası mı? Steroidler spor dünyasında uzun yıllardır tartışılan bir konu. Bu maddeler vücuttaki protein sentezini arttırarak kas gelişimini hızlandırıyor. Kısaca bir insanın genetik sınırlarını aşmasını sağlıyor. Doğru kullanıldığında kas büyüklüğü ve gücü inanılmaz bir seviyeye ulaşabiliyor. Ancak işin bir de görünmeyen tarafı var. Hızlı sonuçlar almak adına vücudu kimyasallarla zorlamak gerçekten kazançlı bir yol mu? Peki ya zararları? Steroid kullanımının yan etkileri görmezden gelinse de aslında oldukça ciddidir. Karaciğer ve böbreklerde geri dönüşsü zor hasarlar bırakabilir. Kalp ve damar hastalıkları riskini artırır, tansiyonu yükselterek felç ihtimalini bile doğurabilir. Hormon dengesizlikleri de en çok rastlanan sorunlardan biridir. Erkeklerde göğsütü büyütmesine, testosteron seviyelerinin doğal üretimi durmasına neden olabilir. Psikolojik etkileri de hafife alınmamalı. Anksiyete, depresyon, sinir patlamaları ve bağımlılık. Beden değişirken ruhsal sağlık ne kadar yerinde kalabilir? Peki ya doğal sporcular? Onlar bu dünyada nereye konumlanıyor? Doğal sporcular senelerce disiplinle çalışıp sıkı beslenerek kas geliştirirken steroid kullananlar kısa sürede inanılmaz değişimler yaşıyor. Adaletli bir yarış mı bu? Bir insan doğal yollarla ulaşması mümkün olmayan bir fiziğe sahipse bunu kazanım mı saymalıyız yoksa emek hırsızlığı olarak mı görmeli? Fitness dünyasındaki bu büyük fark etik bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu tartışmanın ötesinde bir gerçek var. Fitness endüstrisi. Reklamlar, sponsorluklar ve takviye satışları. Bize gösterilen vücutların kaçı gerçekten doğal? Spor salonlarında, reklamlarda ve sosyal medyada doğal diye pazarlanan büyük kas kütlelerinin kaçı gerçekten hiç steroid kullanmadan bu hale geldi? Daha da önemlisi, bu vücutlara ulaşmanın mümkün olduğuna bizi inandıranlar, gerçekte hangi gerçekleri gizliyor? Fitness fenomenleri ve vücut geliştirme sporcularının birçoğu sadece beslenme ve sıkı çalışmayla bu noktaya geldiklerini iddia ediyor. Ancak perde arkasında birçoğunun kullanımını kabul etmediği veya gizlediği bir gerçek yatıyor.
Doğru beslenme ve antrenman kesinlikle önemli. Ama herkesin vücudu bu seviyeye doğal yollarla ulaşabilir mi? Peki ya bu yanıltıcı algı steroid kullanmayan sporcuların motivasyonunu nasıl etkiliyor? Son olarak şunu düşünelim. Steroid kullanımı etik mi? Değil mi? Spor ahlakına aykırı mı? Yoksa bir kişisel tercih mi? Kazanç ve kayıp dengesini tarttığımızda bu yolun bedeli gerçekten ödenmeye değer mi? Karar sizin.